Aferin Fulya'm, aferin. Baya öne geçti Fulya'm gördüğünüz gibi. Funda sen bugün ağır canlı kaldın ama.
Anne kabul etmiyor bak.
Hadi hızlanman lazım. Bakalım bir euro Funda'nın oldu. Fulya senin. Wow, Fulya sakin sakin. üç elli, üç yetmiş beş.
Zengin oldum anne.
Fulya götürüyor. Fulya götürüyor. Aferin, aferin, aferin prenseslerim. Haydi. He. Gelecekteki umut ışıklarım benim bunlar. Hava serin olur diye akşam üzeri geldik ama Semih'im saat kaçtı be? Altı buçuk mu? Altı buçuk. Dışarısı yanıyor. Aferin hadi prensesler. Sen şey yaptın, seçtiğin kızın eline ver.
Ver bana.
Al annem onları.
Bir dakika.
Al da al. Her zaman bulunmuyor çünkü.
Le.
Evet, bugün şansımız yaver gitti.
Nadir.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi tüm karton.
Holluk eins abi noch eins.
kırk tane al oğlum, kırk tane al. Al yeriz.
Anne.
Yumurtaları bulduk. Şöyle fiyatı aynı zaten.
Bu ne?
L. Ne annem?
Bu ne?
Civciv.
Bu civciv yumurtası mı acaba? Baksana.
Civciv yumurtası mı?
Hayır, e,
<laughs>
Böyle civciv fotoğrafı yok mu?
şey bu. Hayır, civciv e, şey böyle civciv zarar vermeden falan diyor. He.
Aslı.
Hı hı. Böyle.
Evet.
Bu biraz farklı, bu bunlardan biraz farklı.
Hmm, farklı. Hadi dikkatlice koy bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bakın Kaufland'da şöyle basmati pirinçleri. Biliyorsunuz bu pirinçler pahalı oluyor. Pilavı da çok güzel oluyor bunun tane tane. Pilav yapmayanı, pilav yapmayı bilmeyen bile bunu göz kapalı yapabilir yani.
Anne alsın iki tane o zaman.
Şöyle fiyatı iki euro on dokuza düşmüş. Normal fiyatı kaçtı bilmiyorum ama pahalı oluyor yani. Evet, bir de şöyle Aldi'ye girdik. Umarım karanlık değildir. Bakın şöyle bizim kızların sevdiği çikolatalar iki kırk dokuza düşmüş.
Bu ne? Anne içinde ne var bak.
Şöyle X X L diye.
Vollkornbrot. Al. Tamam hadi.
Şöyle bunlardan aldık.
Anne bak. İçinde ekmek var.
Hmm, açma anneciğim, evet. Ne yapıyorsun Semih? Halay mı çekiyor? He? Tıngır tıngır halay çekiyor şey teyzeleri. Semih'im de arkada. Bakmayın görünmediğine. Diyor ki yakın zamanda bir düğün olsa da şöyle baş şey yapsam diyor. Mendil alıp gitsem diyor, değil mi? Düğününüz varsa Semih'imi çağır. Ay ev sallanıyor vallahi bak. Yaramaz Semih'i. Evet teyzeleri, Melih'imi çoktan beri görmüyorsunuz.
Evet.
Şükürler olsun Melih'imin bugün artık ayaklarındaki sargılar çıktı değil mi?
Evet.
İlk başta demiştim ben size Melih'im ayağından tekrardan operasyon olacak diye. Diğer ayağında da küçük bir şey vardı. Ondan da oldu.
Evet.
Neredeyse iki haftadan beri mi Melih'im be? İki hafta oldu galiba değil mi?
Yok da olmadı.
Olmadı mı?
Olacak ama yani.
Bir buçuk haftadır.
Evet.
İki ayağı sarılıydı. O yüzden evden dışarı çıkmıyor. Arabayla birazcık dolaştırıyordu abisi. Ama bugün artık ayakkabılarını giydi. Sargılar çıktı. Rabbime şükürler olsun.
Evet.
O yüzden Rabbim kimseye ayağında bir acılar vermesin değil mi? Hiçbir yerinde vermesin de.
A- Amin. Aynen.
Ayakta hassas olduğu için çok acıyor. O yüzden bugün yüzümüz gülüyor.
Şimdi hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi pizzasını yaptık. Bol peynirli.
Evet.
Afiyetle yesin bakalım.
Az soğanlı.
Az soğanlı, evet. Meleğim soğan sevmiyor.
Evet.
Hadi bakalım afiyet olsun paşam. Püh.
Sağ ol.
Pek de telefondan güzel yakışıklı görünüyorsun ya. Gerçi benim oğlum hep yakışıklı. Telefonun ne şeyi varsa.
Ben?
Semih'im de yakışıklı da o görünmediği için. O da <laughs> He, bir şey olmaz yani. Neyse hadi Meleğim afiyet olsun paşam. Evet, günün en güzel saati bizde. Şöyle hemen dışarısını göstereyim. Hava inanılmaz güzel esmeye başladı. Dedik şurada birazcık oturalım, sohbet edelim. Ama gün gün bizim sohbette şeyler azalıyor. Bugün üç kişiyiz. Dörde çıkar mı bilmiyorum.
Yok, Melih gelecek ya.
Gelecek mi?
He doğru.
Ha, Melih'in içeceği gelmemiş o yüzden. Hadi bakalım Melih de gelecekmiş.
Doğru.
Şöyle limonlu kekimiz efsane olmuş. Çok beğendiler. Bana da çekirdek oldu mu tamamdır. Kızlar zaten bir şeyler yediler içeride.
Sağlam. Hayvan oraya.
O yüzden oturalım bakalım.
Kedi kızdırıyor.
Hmm. Ay akşam akşam da ne güzel görünüyor böyle gün batımı gibi.
Kedi geliyor.
Saat.
Zaten buranın şeysi de hep şey Karadeniz çok benziyor.
Ha. Evet, Karadeniz'e benziyor değil mi? Gerçekten öyle.
Yeşillik buralar yazın ne güzel.
Yeşillik desen öylesine. Yağmur desen bir de öylesine. Tek sadece konuşma şiveleri tutmuyor. O da olsa tam burası Karadeniz.
Doğru.
Hadi bakalım. Hadi gelin sohbetimize başlayalım. Ay maşallah maşallah arkadaşlar. Şu an saat on bir gece. Yağmur başladı. Öyle güzel esiyor ki bir de efil efil anlatamam sizlere. Ay. <laughs> Şükür Bey elini tut. Görmedi. Nazara geldi ışığımız. Ay maşallah. Güzel güzel. Çok güzel yağıyor maşallah. Hadi bakalım.
Lamba da güzelmiş ha. Hemen ışık veriyor.
Evet, lambalarımızda. Ay bir ses geliyor. Kurbağa sesi gibi mi? Ne o? Böcek mi kurbağa mı? Böyle cız cız yapıyor. Duyuyor musun sesi?
Olabilir, bu yağmurda normal.
Evet arkadaşlar. Şükürler olsun. Bugün de mutfağa girebildik. Şöyle gördüğünüz gibi. Ya giremeseydik ne olacaktı? Evde hazır yemek olsaydı, masa kurulu olsaydı giremezdik. Yani şükretmek <laughs> lazım bakın. Yemek olmadığı için mutfaktayız. Ay şu mutfaktan çıkamıyoruz gerçekten ya. Yapacak bir şey yok. Vallahi dünyanın düzeni böyle. Yaşadığımız sürece hem yiyeceğiz hem toplayacağız. Hemen ne yaptım şöyle göstereyim. Pek de ses yaptık ama vallahi kusura bakmayın. Oo. Havalar sıcak olduğu için poğaçamızın hamuru hemen de kabarmış. Bakın böyle. Maşallah. Halbuki yeni yoğurmuştum.
Şöyle dedim, bugün de çocukların sevdiği beyaz peynirli ayrı. Herhalde bir tepsi beyaz peynirli yaparım poğaça. Ondan sonra şöyle kaşar peynirli kezabur için yapacağım. Böyle kafamda belirledim, bir hamur yoğurdum. Şöyle hemen göstereyim. Burada da fasulyelerimiz var. Yumurtalı fasulye kavurması yapacağım. Şöyle hemen bol soğanlı tabii ki. Önce bol soğanı kavuruyoruz. Üzerine fasulyeyi koyacağız. Sonra istediğiniz baharatı koyun. En son üzerine yumurta kırıp ağzını kapatıyorsunuz. Hiç karıştırmadan. Güzelce pişiyor. Yalnız fasulyeler yumurtalı yapmak için bu fasulyeden lazım. Diğer böyle e, yemek yaptığımız fasulye, yani tarla fasulyesi olmuyor. Bundan olması lazım. Böyle bakalım. Şimdi ikisini belirledim. Kolları sıvayalım. Yapalım yemeğimizi. Evet. Şöyle soğanlarımız bir kavrulsun. Bu sene soğanlar da benim şansıma mıdır nedir? İnanılmaz acı böyle. Yani öyle böyle değil. Zehir gibi mübarek. Şöyle hemen poğaçalarımı hazırladım. Işıktan görünüyor mu bilmiyorum ama üzerine güzelce bakın şöyle yoğurtla yumurtayı karıştırıp sürdüm. Şimdi bunların üzerine biraz daha kabarsın. Kaşar peyniri koyup fırına göndereceğim. Burası da böyle beyaz peynirli. Bunların içerisine beyaz peynir koydum. Fırınımı da çalıştırdım. Bir taraftan da yemeğimizi yapalım bakalım. Evet, fasulyemiz pişerken hemen diğer tarafta şöyle tepsinin de peynirlerini koydum. İnanın bizim evde peynir dayanmıyor. Yani her alışverişe gittiğimde bir sürü kaşar peynir alıyorum. Bakın böyle yedi yüz gramlık. Yani çok fazla böyle peynirli şeyler yaptığım için bir de seviliyor bizim evde. O yüzden en güzeli böyle yedi yüz gram almak. Hatta olsa bir kiloluk böyle. Ondan da alabilirim. O yüzden seviyoruz böyle peynirli şeyleri. Şimdi bunu güzelce içerisine tuzunu koydum. Karabiber koydum. Ondan sonra güzelce kavrulduktan sonra şöyle hemen yarım yemek kaşığı da tereyağı koydum. Yumurtasını ekleyip ağzını kapatacağım. Bu böyle hazır. Denemeyenler varsa mutlaka denesin. Çok lezzetli oluyor. Şöyle diğer poğaçamız da fırında. O da pişsin bakalım.
Evet, şöyle hemen göstereyim. Ay inanın var ya, böyle resmen aç karnınıza pastanenin önünden geçersiniz, öyle bir koku yağıldı mutfağa. Kokular dağıldı. Bakın şöyle aslında kıpkırmızı üzerleri ama böyle kameranın ışığından sanki beyazmış gibi görünüyor. Her çektiğimde bu böyle, niye bilmiyorum. Yoksa böyle kızardılar. Şöyle hemen diğerini de göstereyim. Bunlar da fırından çıkmıştı. Şöyle pamuk gibi oldular. Temizce torbayla örttüm üzerlerini. Şuna da şimdi bir nemli bez koyacağım. Vallahi evde altı kişi var ama mutfakta benden başka kimse yok. Herkes yoğun, bir işi gücü var. Koku falan geldi diye mutfağa koşan olmadı. Bilmiyorum artık, <laughs> bakalım. Belki tabak kaşık sesine gelen olabilir. Bu da hazır. Yumurtası falan eklendi, her şeyi. Şimdi masamızı hazırlayacağız. Birkaç daha yemeğim var. Afiyetle bugünlük karnımızı doyuralım. Hadi bakalım.